Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Yiğit ve Yusuf Aytaç'la beraberiz. Ne yapacağız? Top mu oynayacağız? Ama bu sefer yalnız değiliz. Kimler var bizimle?
Biz de varız.
Evet, kuzenler de geldi. Bugün kuzenler buluşması yaşadık. Dün akşam bizde kaldılar ve çok güzel vakit geçiriyorlar. Evet, kuzenler ne yapacaksınız bugün?
Top oynayacağız.
Öyle mi? Hadi o zaman başlayın.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Çek bak.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Evet. Musab kaleye geçti. Yiğit Miraç vuruyor ve gol. Bravo.
Şimdi Yusuf'ta.
Evet, şimdi Yusuf atsın. Evet Yusuf Aytaç. Hadi. Gol. Bravo. Sıra Hamza'da. Hamza tabii ikizlerden fırsat bulursa atacak. Oo, bir şey söyleyeceğim. Öyle duvarlara atmayın. Daha sakin oynayalım, olur mu? Evet. Gol. Aa! <laughs> Bravo. Bravo size.
Hadi.
Şimdi maç yapın. Maç yapın. Erkekler olunca doğal olarak maç yapıyorlar.
O zaman Yiğit'le ben, siz ikiniz olun.
Hadi aynen öyle. Hadi bakalım. Evet. Hadi Yiğit Miraç. Oo, gol oldu. Ama bir şey söyleyeceğim. Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Biz böyle oynarsak komşular rahatsız olabilir. Öyle değil mi? Daha sakin oynayalım ve bence arabalarınızı alabilirsiniz. İsterseniz arabalarla oynayın. Buyurun.
Tamam. Tamam. Hadi topu bırakalım.
Elimden alsaydınız.
Araba oynayalım.
Evet, arabaları yarış yapın. Hadi bakalım.
İki, bir.
Aferin. Yusuf Aytaç, sana kalmadı mı anneciğim? Kalmadı mı? Evet, şimdi hepinizde bir araba var ve arabaları sürmeye başladınız. İkizler, siz niye durdunuz?
Hadi.
Hadi bakalım. Şimdi bence evet, bence tekrar sıralanın oraya ve aynı anda arabanızı atın.
Hadi buraya gidelim.
Bakalım kim kazanacak? Evet arkadaşlar, sizce kim kazanacak bu oyunu? Hepsi ayrı ayrı atıyor ama birinci olur herhalde. <laughs> Yiğit Miraç, sen de geç bebeğim.
Hadi. Hadi geç buraya.
Yiğit Miraç geç anneciğim.
Yusuf.
Evet.
Hadi.
Aynı anda, tamam mı? Ben bir iki üç diyeceğim. Yusuf Aytaç dön bebeğim buraya. Kuzucuk dön bebeğim. Yusuf Aytaç önden başlıyor. <laughs> Hadi Yusuf dön buraya. bir, iki, üç. <laughs>
Ben yendim. Ben yendim.
Bence Yiğit Miraç yendi. En geriden attı ve senin araban takla attı Yusuf. Hamza sen elendin. Evet. Seninki de koltuğun altına gitti. Sen de oradan al. Yusuf zaten önden gidiyordu. Yiğit Miraç sen kazandın oğlum. Alkış. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar yapacağız değil mi? Bu sefer hazır mısınız? Aynı anda çocuklar.
Evet. Hazırız.
Bir, iki, üç gönderin.
Ben Ben kazandım. Ben kazandım.
Oo, ne yaptın? <laughs> Öldün mü? Allah korusun, bayıldın bayıldın. Yusuf Aytaç. Ya bak koltukların altına gitti. Hepsi koltuğun altından arabalarını almaya çalışıyor.
Ben alırım. Ve kazanan benim.
Aferin size. Bu sefer kazanan Hamza, ikinci Musab, üçüncü Yiğit. Yiğit bayıldı.
Dördüncü Yusuf.
Evet, Yusuf maalesef sonuncu oldu. Bravo. Evet arkadaşlar.
Hadi alkış ikizlere.
Görüşmek üzere. El sallayın.
Bye bye. Kanala abone olmayı da unutmayın. Ve like atmayı unutmayın.
Evet, beğenmeyi de.
Bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Evet, duydunuz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.